Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdinin Gücü kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ali Gülkanat. Hepinize çok güzel bir gün dilerim. Bugün size Refah serisi yasalarından karşılıklılık yasası konusunu anlatacağım. Bu konu hakkındaki tüm sorularınızı YouTube'da yorum bölümünden sorabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, evrende tüm yasalar birbirleriyle ilişkilidir. Bugün size bahsedeceğim ve karma olarak da bilinen karşılıklılık yasası bütün yasaların üstündedir. Çünkü o evrenin temel işleyiş prensibidir. Karma, yaptığınız her kötü şeyin düzeltilmediği takdirde sizin başınıza bir gün başka bir kötülük şeklinde geleceğini varsayan düşüncedir. Kişinin yaşadığı zenginliğin veya başına gelen iyi şeylerin kişinin daha önceki yapmış olduğu iyiliklerin bir mükafatı olduğunu savunur. Bu felsefeye göre bütün davranışlar bu yasa tarafından yönetilir. Hiçbir şey kendi kendine gerçekleşmez. Hayatta gerçekleşen her şey bir sebebin sonucudur ve karşılıklılık yasası ile açıklanabilir. Günümüzde karma kavramı bir sebep-sonuç kanunu olarak bilinmektedir. Karma inancını savunanlara göre bir insan geçmişte ne yapmışsa gelecekte onu görecektir. İyiden iyi, kötüden kötü çıkacaktır. Zira insanın bugünkü durumu da geçmişinin bir sonucudur. Karşılıklılık yasasına göre biz evrene hangi enerjiyi gönderirsek o enerjinin değişik birçok versiyonunu deneyimleriz. Evren size haksızlık yapıldığı ya da daha iyisinin başkasına gittiği konuları ile hiç mi hiç ilgilenmez. Atalarımız da kuantum düşünce sistemini çok uzun yıllar önce keşfetmiş olacaklar ki hayatına ne ekersen onu biçersin demişler. Peki ne yapalım, ne edelim ki hayatımıza güzellikleri çekebilelim? Refahla ve yaşamla ilgili her şey birebir eşitliktir. Fakat bu eşitliğin en güzel tarafı şudur. Verdiğiniz her şey katlanarak size geri gelir. Hiçbir zaman evrene verdiğinizden daha fazlasını alamazsınız. Lakin daha fazlasını verdikçe daha fazlasını alabilirsiniz. Eğer gitar çalmak veya resim yapmak gibi bir yeteneğiniz varsa ve onu kullanmıyorsanız gerçek doğanıza ihanet ediyorsunuz demektir. Doğuştan gelen yeteneklerinizi onurlandırmak için onlara şükran duymak ve paylaşmak zorundasınız. Paylaştıkça hayatınıza daha da fazla iyi şeyi çekeceksiniz. İyi şeyler yaparak güzel şeyleri hayatınıza çekebileceğiniz gibi maalesef kötü şeyler yaptığınızda da kötü şeyleri çekebilirsiniz. Diyelim ki arkadaşlarınıza yalan şeyler söylüyorsunuz. Bu durumda ödenmesi gereken negatif bir borç oluşturursunuz. Karmanıza göre bu katlanarak size geri döner.
Bu negatif borç yüzünden başka insanlar da size yalan söylerler. Ama unutmayın, buna siz neden oldunuz. Şu anda yaşadığınız hayat ve içinde bulunduğunuz şartlar sizin oluşturduğunuz sebeplerin sonucudur. Bu yüzden hayatınızı değiştirmek istiyorsanız yaptıklarınızı değiştirin. Sadece iyi olan şeyler yapın ve böylece sadece iyi olanları geri alın. Bilinçli ya da bilinçsiz şekilde hayatınıza çektikleriniz ne kadar önemliyse, çektiğiniz şeyler karşısında aldığınız kararlar ve verdiğiniz tepkiler de bir o kadar önemlidir. Çekim yasası daima işler ve her an iyi ya da kötü bir şeyleri kendinize çekersiniz. Öyleyse hayatınıza çektiğiniz şeylere nasıl tepki vermelisiniz? Hayatınıza çektiğiniz iyi ya da kötü ne varsa ona vereceğiniz tepki bir sonraki çekimleri doğrudan etkileyecektir. Başınıza gelen iyi bir durumu doğru bir tepki ve seçimle daha da iyiye, kötü bir durumu da doğru bir tepki ve seçimle daha güzele çevirebilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizdedir. Bunun tam tersi de mümkündür. Çekim yasasıyla başınıza gelen çok iyi bir durumu yanlış seçimlerle çok kötü bir duruma da çevirebilirsiniz. Ya da kötü bir durum hatalı tepkileriniz nedeniyle daha da içinden çıkılmaz bir hal alabilir. Misal şans oyunlarında bazı insanlar yanlış davranışları ve tepkileri ile büyük ikramiye kazanıp sonra beş parasız kalabilmişlerdir. Yine aynı şekilde bazı insanlar da beş parasızken akıllı ve doğru adımlarla günün birinde servet sahibi olabilmişlerdir. Unutmayın ki hiçbir şey tesadüfen olmaz. Çekim yasası ne kadar eski ve gerçekse karşılıklılık yasası da bir o kadar eski ve gerçektir. İki yasayı birbirinden bağımsız düşünemeyiz. Doğru ve güzel işler yaptıkça çekim yasası işleyecek ve karşınıza pek çok fırsatlar çıkacaktır. Bu fırsatlara vereceğiniz sayısız tepkilerden doğru olanları seçim yasasını iyi yönde, yanlış olanları da kötü yönde işletecektir. Siz kaderinizi kendi ellerinizle şekillendireceksiniz. Başınıza gelen olumsuzluklar için hiç kimseyi suçlamayın. Aynı şekilde başarılı olduğunuzda da kimseye çok fazla minnet etmeyin. Hayatınızın sorumluluğu tamamen size aittir. Hayatınızın efendisi sizsiniz ve yaşamınız her ne yönde gelişirse gelişsin, tek sorumlu sadece sizsiniz, başka birisi değil. Karşılıklılık yasasına karşı şüphe duyuyorsanız şunu deneyin. Hemen şimdi dışarı çıkın ve karşılaştığınız herkese gülümseyin. Birilerine çok güzel olduklarını söyleyin. İhtiyacı olanlara yardım edin. Bir yardım kuruluşuna bağış yapın. Sevdiklerinize hediyeler alın. 10 kişiyi arayıp onları çok sevdiğinizi söyleyin. Bir yaşlıyı karşıdan karşıya geçirin, çantasını taşıyın. Bunları yaptığınızda tahmin edemeyeceğiniz kadar güzel geri dönüşler yaşayacaksınız. Mevlana'nın ifadesiyle nasıl bakarsan öyle görürsün.
Kişiler çevrelerine nasıl davranırlarsa öyle cevap alırlar. İyilik yapanlar iyilik, kötülük yapanlar kötülük görür. İnsan bir iyilikle veya kötülükle karşılaştığında bunun sebebini kendisinde aramalıdır. Hayat bize çeşitli şekillerde dersler verir. Olumlu dersler her zaman olumlu olaylardan çıkarılmaz. Uçağınızı kaçırmanız olumlu bir olay değildir ama size sabır ve kabullenmeyi öğretebilir. Planlarınızı aksiliklere göre yapmayı düşünebilirsiniz. Tam da ihtiyacınız olduğunda başka biri size yardım etmişse yardım görme sevinci, teşekkür etmenin değeri, şükretmek gibi pek çok ders alınabilir. Aynı olayı stres ve sıkıntı yaratıcı dersler çıkarmak için de kullanabilirsiniz. Aksilikler hep beni bulur, hayatımda her şey ters gidiyor gibi yanlış düşüncelere saplanabilir ve bunu gözünüzde büyüterek iyice içinden çıkılmaz bir hale getirebilirsiniz. Anlaşıldığı üzere hayat okulunda size sunulan derslerden ne öğreneceğinizi siz kendiniz seçersiniz. Mevlana iyi bakışın bela diye nitelendirilen kötü durumlarda bile işe yaradığını şu sözlerle ifade eder. Bir adam belada safa görürse bela tatlılaşır. Hasta iyileştiğini görünce ilaç kendine hoş gelir. Değerli arkadaşlar, yaşam inatçı bir öğretmendir. Bir dersi öğrenilinceye kadar tekrar tekrar karşımıza çıkarır. Davranışınızı olumlu yönde değiştirmişseniz dersinizi öğrendiğinizi anlar. Aksi durumda aynı dersleri tekrar tekrar devam ettirir. Bunda da bir hayır vardır anlayışına sahip olup yaşanan olayların olumlu yanlarını görmek ve iyi dersler çıkarmak insanın gelişmesinin anahtarıdır. Güzel ve mutlu bir yaşam için hayatınızdaki olayları olumlu bir bakış açısı ile yorumlamayı, bunlardan gerekli dersleri çıkarmayı öğrenmelisiniz. Olumlu şeyleri aradıkça ve olumlu şeylerin olacağına inandıkça hayatınızda pek çok iyi kapının açıldığını göreceksiniz. Nitekim çoğu durumlarda olayı değiştiremezsiniz belki ama ona olan bakış açınızı değiştirebilirsiniz. Yaşadığınız negatif bir olayı size kızgınlık veren kötü bir olay gibi görmek yerine komik bulabilirsiniz ve ileride aynı tip olaylar karşısında size nasıl tavır almanız gerektiğini öğreten bir ders olarak görebilirsiniz. Düşündüklerinizin, iç konuşmalarınızın, başkalarıyla konuştuklarınızın sağlığınızla yakından çok ilgisi vardır. Misal, hastalıktan ne kadar çok söz ederseniz o kadar sık hastalanırsınız. Bir an için dikkatinizi konuşmalarınıza verin. Genelde olumlu konuşmalar mı yoksa olumsuz ve şikayet dolu sözler mi? Konuşmalarınız zihninizi doğrudan etkiler. Eğer sürekli işlerin kötüye gideceğini söyleyip duruyorsanız sizi tebrik ederim. Çünkü haklı çıkacaksınız. Bakın Mevlana ne der? Kötüye yormak ve vehim yapmak insanı derdi yokken bile hasta eder. Onun için olaylara iyi bak. İyi ve güzel olmak zorundasınız. Buna mecbursunuz çünkü siz iyi ve güzel olarak yaratıldınız. Sizi yaratan da iyi ve güzel olduğu için öylesiniz.
Size sunulan bu bedeni ve aklı hangi amaçla kullanırsanız kullanın işe yarayacaktır. İyi ve güzel olanın dışındaki tüm seçimler sizi sadece üzer, yıpratır ve kişiliğinizi zedeler. Kutsal kitaplarda da her zaman bahsedildiği gibi eğer ki hayatınıza iyi şeyler çekerek iyi bir şeyler yaşadıysanız bunun için şükredin. Bu iyi şeyleri güzel işler için kullanarak doğru bir tercih yapın, kaliteli bir yaşamı hak edin. Tam tersi başınıza kötü bir şeyler gelmişse yine şükredin. Sabırlı olun ve ani kararlar vermeyin. Her zaman bir çıkar yol olduğuna dair inancınızı kaybetmeden mantığınızla, sezgilerinizle doğru bir tercih yapın. Kaliteli bir yaşamı yine hak edin. Değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda karşılıklılık yasası konusu anlatılmıştır. Umarım eğitimden memnun kalmışsınızdır. Eğer memnun kaldıysanız ücretsiz eğitimlerimize destek olduğunuzu göstermek adına bu videoyu beğenip yorum bırakabilirsiniz. Devam eden eğitimlerimizden haberdar olmak için de Şimdinin Gücü kanalımıza abone olabilirsiniz. Herkes şimdi faydalanabilsin diye ücretsiz ve sonuçları kanıtlanmış yeni alfa frekans ürünlerimizi iyi günlerde ve güvenle kullanmanız dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.